Evet, Ioniq 5 otomatik anahtarla park etmeyi deneyeceğiz. Park yerini seçmesi için bu tuşa basılı tutuyoruz. Şimdi park yeri aranıyor diyor. Devam ediyoruz. Şimdi şuradaki park yerini görmesini bekliyoruz. Evet. Şimdi burayı gördü. Ben buraya tıklıyorum. Yani yok şu şekilde oraya gir diyoruz ve uzaktan kumandayla park etmeyi seçiyoruz. Şimdi vitesi P konumuna alıp arabadan çıkmamızı istiyor. Vitesi P konumuna aldık ve arabadan çıkıyoruz. Şimdi anahtarımızı alıyoruz ve şuradaki iki tuştan bir tanesine basılı tutuyoruz. Evet, basılı tutmaya devam ediyorum. Biraz daha toplayacak. Topladı. Düzeltecek ve dümdüz girecek. Evet. Bu kadar.